Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle LGS Mart ayı örnek sorularını çözeceğiz. Bugün yayınlandı. Şimdi hep birlikte İngilizce sorularının çözümlerini yapacağız ayrıntılı olarak. İsterseniz yine bir önceki ayların çözümlerini yapmıştım zaten. Öğretmen Çocuk YouTube kanalımızda bulabilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Sizlerden ricam elinize bir kalem ve defter almanız. Çünkü kelimelerin anlamlarını vereceğim. Not almanız sizin faydanız olacaktır. Şimdi soruları çözmeye başlayabiliriz. Hemen ilk soruyla başlangıç yapalım. Siyah soruyu incelediğimizde yukarıdaki bilgiye göre according to kalıptır. E göre a göre kalıbı. Aşağıdakilerden hangisi correct, doğrudur? Arkadaşlar size büyük harflerle verilen noktalara dikkatli olun. Çünkü buradaki correct'ten biz doğru olanı bulacağız. Hemen pembe soru diye tabir ettiğim yukarıdaki kısma bakalım. Biz bir anket yürüttük. Ne hakkında? Müzik tercihleri hakkında. 100 tane erkek ve 100 tane kızın okulumuzdaki ve işte sonuçlar. Hemen şıklardan ilerleyin. Zaman kazanmak adına A şıkkına baktığımızda kızlar caz ve folk müziğini, halk müziğini erkeklerin yaptığından daha fazla dinliyorlar. Buradaki more than kıyaslama yapımız comparative. Şimdi folk müziği ve caz müziğini işaretleyin ki aradaki farkı bulun. Evet, baktığımızda folk müzikte %15'lik bir eşitlik var. Ancak caz müzikte erkeklerin %5'lik bir fazlalığı var. Bu durumda A şıkkı yanlış oluyor. Demek ki A şıkkı değil, A şıkkı gitti. B şıkkına bakınız. Buradaki more than half, yarısından fazlası kalıbı önemlidir. Bunu mutlaka not alın. Yarısından fazlası kızların pop müziği dinlemeyi tercih ediyorlar. Prefer tercih etmekti. Prefer'den sonra fiil gelince ne oluyordu? ING alıyordu. Şimdi baktığımızda pop müziği mi tercih ediyorlar yarısından fazlası? Yarısı demek %50 demek. %50'nin fazlasına baktığımızda evet, buradaki pop müzik %55'likle önde oluyor. Demek ki doğru cevabımız Bursa. Yine C şıkkına bakalım. Önemli kelimeler, yapılar var mı? Rap müzik, rap müzik en popüler türüdür müziklerin. İşte buradaki both önemli. İkisi için, iki grup içinde en popüler raptir diyor. Hayır, en popüler rap değildi. İki grup içinde pop müzikti. Denizli'ye baktığımızda az önce gösterdiğimin aynı kelimesi, erkekler ve kızların ikisi de klasik müziği aynı oranda. Buradaki rate'i mutlaka yazın. Rate'in anlamı oran demek. Aynı oranda klasik müziği seviyorlar. Hayır, %5 ve %10 gibi bir farklılık var. Bursa doğru cevabımız.
Evet, birinci soruyu hallettik. Zaman kaybetmeden diğer sorumuza geçiyoruz. Yani ikinci soru. İkinci sorunun siyah sorusuna baktığımızda aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmayı conversation completes, tamamlar? Nerede bu tamamlanacak kısım? İşte burada. Hemen ne yapıyoruz? Genellikle ben öğrencilerime şu tavsiyede bulunuyorum. Boşluktan öncekine ve sonrakine bakınız. Öncekine baktığımda evet bence benim yemeğimi hazırlayacağım diyor. Buradaki bir gelecek zaman yapısı var evde ve onu okula getireceğim diyor. Şimdi ne zaman? Bir gün. Hangi gün bu? Şimdi burada bir yemek hazırlama var ve bunu okula götürmek var. Devamına bakıyorum boşluktan sonrakine. Why? Neden diye soruyor. Cevabında ise ben gerçekten et yemeğini çok seviyorum ama sebze yemeğini dislike, sevmiyorum. Demek ki et yemeğinde bir sıkıntı yok. Ancak sebze yemeği olan bir günden bahsedeceğiz. Çünkü sebze yemeğini sevmediğini söylüyor. Bu durumda sebze yemeğinin olduğu günler hatalı günler. Şimdi pazartesi gününe baktığımda fırında pişirilmiş bir balık ve limonata var. Demek ki burada bir sebzelik durum yok. Pazartesi günü herhangi bir sıkıntı yok. Salıya baktığımızda kızarmış tavuk, ızgara tavuk ve meyve suyu var. Baktığımızda meyve, sebze ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü bizden sebzeyi sevmediğini söylemişti. Demek ki salı ile ilgili herhangi bir sorun yok. Çarşamba gününe baktığımızda burada yağda kızarılmış havuç ile birlikte ne varmış? Pirinç varmış. Şimdi buradaki carrot havuç kısmından biz bir sebze olduğunu anlayabiliyoruz. Sebzeyi sevmediğini söylemişti. Bu durumda çarşamba günü okula kendi yemeğini götürecek. Burada bir sıkıntı var. Perşembe gününe baktığımızda steak, et var, yemek var, biftek var. Ancak et konusunda ne demişti bize? Çok sevdiğini söylemişti. Demek ki perşembe günü okulda yiyecek. Ancak cuma gününe baktığımızda pasta neydi? Makarnaydı. Domates soslu makarnayla yeşil salata diyor. Neyi sevmediğini söylemişti? Sebzeyi. Bu durumda cuma günü de kendi yemeğine götürecektir. Ne oldu? İki tane günümüzü bulmuş olduk. Çarşamba ve cuma. Bu durumda C şıkkı gider. Burada tavsiyem var sizlere. Mesela pazartesi elemiştik. Hemen pazartesi günü olanları salıya elemiştik ve perşembe elemiştik. Direkt kontrol amaçlı bunları da eleyebilirsiniz. Hemen üçüncü soruya bakıyoruz. Üçüncü soru önemli bir soru. Çünkü bazı kelimeler yeni öğrencilerimiz için zorlayıcı olabilir. Hemen siyah soruya bakınız. Kimin mesajı? Buradaki whose kimin soru zarfıdır. Kimin mesajı Olumsuzluk var. Böyle sorularda dikkatli olun. Kimin mesajı yansıtmıyor? Onun bahanesini doğru bir şekilde. Buradaki reflect kelimesi çok önemli. Çoğu öğrencimiz belki ilk defa bu kelimeyle karşılaşıyor. Reflect yansıtmak demek. Kimin mesajı doğru bir şekilde onun bahanesini yansıtmıyor. Şimdi baktığımızda Tim, Richard, Emily ve Helen bir mesaj bırakmak istiyor. Onların ulaşmaya çalıştığı insanlar için ve onların farklı bahaneleri var. Şimdi A şıkkına bakınız. Tim demiş ki ben senin için bekliyorum eve gelmeni çünkü ben içeri giremiyorum. Şimdi içeri giremiyormuş, bakalım bahanesine. Ben anahtarlarımı kaybettim ve annemi aradım. Ama o benim telefonumu cevaplamıyor. Bakınız bahanesi ne? Eve giremiyor çünkü anahtarını burada kaybettiğini söylüyor ve annesini bekliyor. Kimin için? Annesi için bu mesajı yolluyor. Doğru, bir bahanesi var ve uyumlu. Bursa'ya baktığımızda Richard diyor ki hey buddy, merhaba kanka, there is too much traffic on the road. Yolda çok fazla trafik var. Üzgünüm, ben biraz geç kalacağım. Şimdi baktığımızda Richard'a ben bir arkadaşımla akşam yemeği için buluşacağım diyor ama zamanında varamayacağım. Ben ona ulaşamıyorum. Şimdi bakın ulaşamıyor. Bahanesi ne peki bu durumda? Yolda trafik var, biraz geç kalacağını söylüyor. Buradaki bahane trafik ve bir arkadaşıyla buluşacak, zamanında yetişemeyecek. Demek ki A şıkkı ve B şıkkı da gayet bahaneler uyumlu, doğru bir şekilde yansıtıyor. Biz olumsuzunu yani yansıtmayanı bulacağız. C'ye baktığımızda I have a cold and feel bad. Ben üşümüş ve kötü hissediyorum. Ben diyor soğuk algınlığım var diyor. Ben doktora görünmem gerekiyor, görünmek zorundayım. Bu yüzden bugün okula gelemiyorum. Bakalım Emily'nin böyle bir bahanesi uyumlu mu? Benim bugün önemli bir sınavım var İngilizce sınıfında. Ama ben iyi hissetmiyorum. Öğretmenime mesaj bırakacağım. Bıraktığı mesajda doktorluk bir durumu olduğu için bahanesi uyuşuyor. Demek ki Emily de doğru bir şekilde bahanesini yansıtıyor. Hemen Helen'a bakalım. Helen diyor ki merhaba, benim hastanede bir appointment, randevum var. Bu kelime önemli. Randevum var. Diyor ki sen beni okuldan alabilir misin diyor. Liza'yı diyor, pardon. Liza'yı okuldan alabilir misin? Bakalım Helen ne diyor? Ben doktorumla görüşeceğim ama korkarım geç kalacağım. Ben hastaneyi aramak zorundayım ve ona mesaj bırakmak zorundayım.
Şimdi burada hastaneyi arayacağını söylüyor. Ancak burada herhangi bir hastaneyi arama durumu yok. Hastanede bir randevu var zaten. Sen Liza'yı alır mısın diyor. Bu bahaneyi kime uyduruyor? Başkasına söylüyor. Zaten bahanesi hastanede doktorla görüşmek olmasıydı. Bu yüzden D şıkkı uyuşmuyor. Bizden de zaten bahanesini doğru bir şekilde yansıtmayanı bulmamızı istiyordu. Burada Helen başkasına bahane uyduruyor ama aşağıda hastanede randevum var, Liza'yı alır mısın diyor. Burada bir uyuşmazlık var. Doğru cevap Denizli. Hemen dördüncü soruya bakıyoruz. Siyah soruyla başlayacağız. Yukarıdaki bilgiye göre hangi iki öğrenci internetin pozitif yani olumlu sides tarafları hakkında konuşuyorlar? Hangi iki öğrenci? Bu iki öğrenciyi bulacağız. Yani iyi konuşanlar, olumlu konuşanları seçeceğiz. Hemen pembe soruya da bakalım. Mr. Aslan, Bay Aslan İngilizce öğretmeni bir discussion topic, tartışma konusu oluşturuyor EBA'da ve öğrencilerine soru soruyor onların fikirlerini paylaşması için internet hakkında. İşte öğrencilerin comments, yorumları. Asya demiş ki, benim fikrime göre, in my opinion, internet bizim dijital performansımızı improves, geliştirmek, artırmak ve bize bilgi ulaşmamız için hangi konuda daha etkili bir şekilde ulaşmamız için yardım ediyor. Bakınız Asya ne yapmış? İnternet hakkında güzel yorum yapmış. Demek ki Asya bu cevabın içerisinde olacak. Zaten şıklara baktığımda Bursa ve Denizli eleniyor. A ve C kaldı elimde. Hakan'a bakalım. Bazı gençler ekranın önünde oturuyorlar ve uzun saatler boyunca internette sörf yapıyorlar. Bence bu bazı konsantrasyon ve sağlık problemlerine neden olabilir diyor. Bakın Hakan internet hakkında olumsuz bir yorum yapmış. Bu durumda Hakan da gidiyor. Elimde sadece C şıkkı kalıyor. Ama ben ne yapıyorum? Emin olabilmek için devam ediyorum. Umut ne demiş? İnsanlar bir sürü şeyi online olarak yapabilir. Such as gibi. Ne gibi? Faturaları ödemek gibi ve alışveriş yapmak gibi. Bu yüzden bence o zaman tasarrufludur ve daha konforludur. İnternetin güzel bir yanından bahsetmiş. Umut da demek ki olumlu yorum yapanlardan biri. Zaten biz C'de Umut ve Asya'yı seçmiştik. Yine de Gülce'ye bakalım. Birçok öğrenci evde kalmayı tercih ediyor ve online oyun oynuyor.
Neyle kıyaslıyor tercihini? Dışarı çıkmak ve gerçek arkadaşlarla zaman geçirmek yerine. Prefer to yapısını unutmayalım. Prefer to ile kullanılıyor ve burada evde kalmak, oyun oynamakla dışarı çıkıp arkadaşlarla zaman geçirmeye kıyaslıyor. Ve bu yüzden onlar yüz yüze, face to face communication, yani iletişim konusunda ne oluyor? Getting worse, kötüleşiyorlar. Demek ki Gülce de olumsuz bir yorum yapıyor ve cevabımız Ceyhan olduğu kesinleşiyor. Geldik son sorumuza. Son sorumuzda baktığımızda siyah soruya aşağıdakilerden hangisi, dikkat not var, olumsuzluk, hangisi yukarıdaki durumların herhangi biriyle match, eşleşmiyor? Şimdi bunu ne yapacaksınız? Konuşanlara bakacaksınız. Kevin'la başlayalım. Su altı dünyasını keşfetmek. Bakın demek ki bir su sporu yapacağız. Su altı dünyasını keşfetmek heyecan verici ve gizemlidir. Ben benim özel eşyalarımı ne ediyor? Giyiyorum. Put on, giyinmek. Özel eşyalarımı, ekipmanlarımı giyiyorum ve bir saattir su altında kalıyorum. Demek ki su altı sporu ile ilgili bir durum olduğu için scuba diving Kevin ile eşleşiyor. Bu durumda scuba diving gitti. Devam edelim. Angelina'ya bakalım. The sky is my freedom. Gökyüzü benim özgürlüğümdür. Böyle sorularda kelimelerden yola çıkmanız bile size yardımcı olacaktır. Demek ki sky, gökyüzü ile ilgili bir durum var. Zaten paragliding kendini gösterdi ama devam edelim. Ben gökyüzünde olduğum zaman ben tüm stresli şeyleri unutuyorum. Tehlikeli sporlar, ekstrem sporlar yapmak benim yaşam şeklim. Bu durumda paragliding gökyüzü ile ilgili bir spor olduğu için bu da gidiyor. Hemen Dave'e bakalım. Ben doğada olmayı tercih ediyorum. Demek ki doğa ile ilgili bir şey yapacağız. Dağları keşfetmek beni mutlu ediyor. Çünkü o challenging, zorlayıcı. Harika manzaralar izlemek yüksek dağlardan inanılmaz diyor. Yüksek dağlardan dediği için burada ne yapacağız? Doğa ile ilgili bir spor bakacağız. Ancak motor yarışı ve rafting kaldı elimizde. Bunu ne yapıyoruz? Bekletiyoruz. Hemen Patricia'ya bakalım. Su üzerinde bir bot içerisinde gitmek benim için heyecan verici. Bakın burada bot ve su bizim ipucu kelimelerimiz. Ben benim eşyalarımı, ekipmanlarımı ve kıyafetlerimi giyiyorum. Ben bazen korkunç, korkmuş hissediyorum. Ne zaman? Biz su aşağısı doğru, yani sudan aşağıya doğru gidilen bir spordan bahsediyor. Çok hızlı gittiğinde ben korkmuş hissediyorum. Aklıma direkt bir spor geliyor. O da rafting. Bu durumda motor yarışı ile ilgili herhangi bir ipucu kelime bulamadım. Demek ki doğru cevabımız A şıkkı oluyor.
Çocuklar, Mart ayı soru çözümü bitti. Ancak Şubat ayı soru çözümünü izlemeyenler veya soruları çözmeyenler için kanalımda Öğretmen Çocuk YouTube kanalımda ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sınavlarda görüşmek üzere.